Hukuk ve adaletinin katledildiği karanlık despotik bir dönemden geçiyoruz. Tek adam rejimi tarafından bu karanlık dönemde İstanbul İl Başkanımız, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'na Yargıtay tarafından verilen onama kararı aynı zamanda Türkiye'de hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının ve en temel anayasal haklarımızın, özgürlüklerimizin rafa kaldırıldığının açık bir göstergesidir. Saray rejimi başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde kaybetmiş olduğu belediyelerin ve belediye seçimlerinin halen hazımsızlığını yaşıyor. Bu hazımsızlığını yerel seçimlerden sonra iktidarı kaybedeceği korkusuna dönüştüğünü görüyoruz ve yaşıyoruz. Saray rejimi iktidarını kaybedeceği korkusuyla toplumun her kesiminde despotik baskılarını giderek arttırıyor. Ancak korkunun ecele faydası yok. Çare millettir, çare demokrasidir. Değerli basın mensupları, ekonomiden dış politikaya, tarımdan sanayiye, bütün alanlarda dalga dalga günlük popülist politikaları maalesef çözümsüzlüğe ulaşmıştır. Bunlarla beraber Canan Kaftancıoğlu'na verilen ceza ve siyaset yapma yasağı bizim tarafımızdan da tanınmamaktadır. Yasaların, bilimin, sanatın, insan haklarının rafa kaldırıldığı bu karanlık ortamda iki bin on dokuz yılında Ağır Ceza Mahkemesi kararı nasıl saray vesayeti altında verildi ve biz bu karara şaşırmadıysak bugün de Yargıtay tarafından verilen karara da şaşırmıyoruz. Çünkü biliyoruz ki kamuoyu vicdanını yaralayan, adalete olan güveni bir kez daha sorgulayan bu kararın kaynağı hukuk değil, ucube saray rejimidir. Ülkemizde hukuk vesayet altındadır. Adalet yok edilmiş, anayasa rafa kaldırılmış. İstanbul İl Başkanımız, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen karar da hukuk ve adalete göre değil, saray rejiminin diliyle yazılmıştır. Bu karar hukuksuz bir karardır. Canan Başkan'a verilen bu hukuksuz karar sadece Canan Başkan'a değil, tüm Türkiye'ye verilmiştir. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kökenini Kuvayi Milliye'den alan bir davanın evlatlarıyız. Bizim davamız demokrasi davasıdır. Bizim davamız hak, hukuk ve adalet davasıdır. Bizim davamız yoksulluğa karşı, yatağa aç giren çocukların yatağa aç girmesin diye verdiğimiz kavgadır. Bizim kavgamız asgari ücretlinin yaşayabilecek bir hale gelebilmesidir. Bizim kavgamız tarımın yeniden ayağa kalkması, üreten insanların mutlu olduğu bir Türkiye yaratma kavgasıdır. Bizim kavgamız haktır, hukuktur ve adalettir.
Değerli basın mensupları, bizler daha önce mağdur edebiyatı yapanlar gibi mağdur edebiyatı yapmayacağız, mağrur bir duruşla siyaseti yürütmeye devam edeceğiz. Her türlü hukuksuzluğun karşısında durduğumuz gibi bugün de Canan Başkanı özelinde verilen hukuksuz bütün bu kararların da karşısında durmaya devam edeceğiz. Yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'nun uğradığı hukuksuzluk ortadan kalkıncaya, adaletin yeniden tesis edildiği güne kadar mücadelemizi durdur, durdurmayacağız, susmayacağız ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Haksızlığa, hukuksuzluğa ve adaletsizliğe karşı yirmi bir Mayıs'ta İstanbul mitinginde Maltepe'de Sayın Genel Başkanımızın yirmi beş günlük tarihi, hak, hukuk, adalet yürüyüşünü noktaladığı o meydanlarda hep beraber tek ses, tek yürek olarak dur diyeceğiz. İstanbul'dan yükselen güçlü sesimizi saray rejiminin ülkemize götürmeye çalıştığı uçurumla karşıda mücadelemizi sürdüreceğiz. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmü karşısında asla geri adım atmayacağız. Yüreğimizle, aklımızla, mantığımızla ve halka duyduğumuz sevgiyle yolumuza devam edeceğiz. Adalet bu ülkeye ya gelecek ya da gelecek. Canan yüreklidir, Canan cesurdur, Canan bizimdir, Canan Türkiye'dir.